Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF 4 oynayacağız. FNAF 4'te bunu, bunu ve bunu. Bunların hepsini tokatlayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir like atın, abone olun ne olur ya. Ha bu arada arkadaşlar söylemem gerekirse FNAF 4 benim en korktuğum ve en zorlandığım FNAF oyunu. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Oy hanimiş FNAF. Oy hanimi. Evet. Birinci gece sakin ol. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ben bu oyun ne kadar kötü bir oyun olduğunu unutmuşum. Arkaya bakalım da. Sen bakayım lan. Robot sesi gelince ne oluyor? Ben FNAF 4 ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Oğlum açılmadı ışık dedim, ne oldu? Dedim ki sağ ol. Family. Kapı shiftle kapanıyor. Anladım. Yani FNAF 4 ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum derken yani şaka değil, cidden bilmiyorum hiçbir şey. Açmaya korkuyorum ki. Tamam. İlk gecede çok bir şey olmaz. Her FNAF oyunda biz bunu biliyoruz. Bak gönül rahatlığıyla açabiliyorum. Bak hatta saçımı düzelttim, yine yaptım yani. Öyle çok şey yok. Tamam şimdi. Yakacak mı sen bizi adam? Çok basit oğlum, ben jumpscare yemem diye düşünüyorum. <gasps> Şık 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 orada. Tamam, artık gözlerim kapalı bile bu oyunu bitirebilirim. Aynen. Aynen öyle şu anda. Saat 3 oldu. Ses var. Dur. Oğlum bu Foxy'den mi geliyor? Radyo sesleri. Yardımcı olun yani. Yorumlara yaz. Ama jumpscare yersem o kötü olur işte. Taka taka tak tak taka tak tak. Solda ve sağda yürüme sesleri var. Dedim. Sağda da var. Sağda Chica geldi büyük ihtimalle. Chica burada. Tamam. Bu mudur ya?
Dönerim ki bana ne? Bakmam ki. Ben burada sonuçta saatin ilerlemesi. Burada bu arada sesi geldi. Gülüyorlar. Abi ben buna devam etmek istemiyorum. Ah, ya of, ayağım acıdı. <laughs> Oğlum o neydi lan? Ay, arkadaşlar valla ben devam etmek istemiyorum. Bu video kısa olacak ama o zorunda yani. Çünkü ben bir daha böyle bir jumpscare'e katlanamam asla. O neydi oğlum? Ayağımı vurdum, çok acıdı lan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bakın o kadar ayağımı sakatladım burada. Emeğe saygı. Bay bay. Of.